Karaağaç dizisinin çekildiği Soğanlı Vadisi'ndeyiz. Soğanlı Vadisi'nin anatomisinden size bahsedeceğim. Şu an bulunduğumuz yer Çoban Ali'nin bulunduğu kulübenin hemen e, Soğanlı Vadisi'nin yüksek bir noktasında, hakim bir tepede bulunuyor. Şu an döndüğümüz yerde size Erciyes Dağı'nın zirvesini göstermeye çalışıyorum. Erciyes Dağı'nın zirvesi bulutların arasında hafif bir şekilde e, gözükmekte ve Soğanlı Vadisi'nin o keskin kesme kaya yapılarının görmektesiniz. Soğanlı Vadisi hemen önümüzdeki alçak yerde, çukurda kalan yer ve görünen yerde Erciyes Dağı'nın zirvesi, üç bin dokuz yüz on yedi rakımlı Erciyes Dağı'nın. Bulunduğumuz yer Soğanlı Vadisi, Kayseri'nin Yeşil ilçesine bağlı bir mahalle olarak geçiyor, köy olarak geçiyor. Soğanlı Vadisi'nin aşağı görünümünü size göstermekteyiz. Kapadokya e, kayaları olduğu için arada çıkıntılı şekilde peri bacası şeklinde kayaları görmektesiniz. Şu an döndüğümüz yerde ise Soğanlı Vadisi'nin eski yerleşim yeri bulunmakta. Zamanında bundan yıllar öncesinde heyelan sebebiyle işte muhtemelen dökülen taşlar, yıkılan kayalar vesaire heyelan e, tehlikesinden dolayı buradaki eski yerleşim yeri, yani eski köy taşınmış, daha sağ tarafta kalan bir bölgeye taşınmış durumda. Şu an Soğanlı Vadisi'nin eski yerleşim yerinde e, bazı evler restore edilerekten, film için dizayn edilerekten şu an film burada çekiliyor. Minareyi belki görüyorsunuzdur. Minare orada sembolik sadece, köpükten vesaire yapılmış bir yapı. Gerçek bir minare yok, gerçek bir cami yok. Soğanlı Vadisi'ndeki evleri bazılarını restore ederek veya da dışını, bazılarının içini bu şekilde kullanıyorlar. Burada hafif yukarı döndürüyorum. Birazdan şimdi tekrar zoom yapacağım. Burada filmimizin adını veren Karaağaç Destanı dizisinin adını veren Karaağaç'ın bulunduğu yeri size göstereceğim. Ok işaretiyle de şurada gösteririm size. Karaağaç aslında bir ağaç değil. Karaağaç e, gene çimentodan, köpükten, betondan vesaire yapılmış bir mizansen, bir kurgu, e, bir hayali karakter yani. E, onun tabii ki Photoshop'la vesaire dallarını yapıyorlar. Karaağaç'tan itibaren Soğanlı Vadisi'nin görünümünü size bu şekilde panoramik şekilde göstermiş oluyoruz. Soğanlı Vadisi'ne hakim tepede şu an bulunduğumuz yer Çoban Ali'nin mekanı, kulübesinin olduğu yerdeyiz. E, filmde tabii ki bu şekilde göstermiyorlar. Çoban Ali'nin bulunduğu yerle Soğanlı Vadisi'nin bulunduğu yeri o şekilde göstermiyorlar. Hep zoomlu çekimler, yakın çekimlerle e, mizanseni bu şekilde veriyorlar. E, Çoban Ali'nin bulunduğu yer biz çekim yaparken çok rüzgarlıydı. E, rüzgardan dolayı drone'a hakimiyetimiz biraz e, zayıf olmuş olabilir. E, yüksek yerde olması nedeniyle hava esasında mutedil olmasına rağmen çekimimiz bayağı rüzgara karşı olmuş oldu. Soğanlı Vadisi'nin mesela burada tam önümüze düşen kısımda bir kısım sağa ayrılan yol var. Orada mesela eskiden kalan bir kilise gibi bir yer de var. Kilisemsi bir yapı var.
Ve Soğanlı'nın esas e, eski yerleşim yeri burası. Buradan da şöyle size karaağacın olduğu yeri gösteriyorum. Aşağıdan geldiğiniz zaman karaağacın o gövde kısmının, yani köpükten, çimentodan vesaire yapılan o mizansen kurgu olan karaağacın e, gövdesini aşağıdan e, görebiliyorsunuz. Soğanlı Vadisi Kapadokya'nın e, incisi, e, Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesine bağlı bir mahalle olarak görünmekte. E, bu karaağacın sol tarafında kalan bölgede mesela o sera sahnesinin çekildiği yerde serayı da görmeniz mümkün. Buraya araç çıkabiliyor. Yolu biraz dik yokuş şekilde. E, ama bizim aracımız sedan şekil, sedan aracımızla biz buraya çıkabildik. E, Çoban Ali'nin kulübesinin kapısı açık. <laughs> Ziyaretçiler geldiği zaman içeri girebiliyorlar. Bu şekilde Soğanlı Vadisi'nde çektiğimiz direkt diğer videolar, e, Soğanlı Vadisi'nin içerisinde çektiğimiz videolar, drone videolarımız, içeriden vlog videolarımız Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalımızda. Abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın.